KARABÜK'ÜN en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Abim nasılsın? İyisin inşallah.
Geldiniz, hoş geldiniz. Başarılar bakalım.
Hoş bulduk. Nasıl sağlık saat abim?
Hayırlı uğurlu olsun.
Abim saatler olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun başkanım.
Sen zaten yakışıklısın abi. Daha ne kadar yakışıklı olabilirsin ya?
Yok canım. Yok, yakışıklı değil, ihtiyaçtan tıraş oluyor.
<laughs> İhtiyaçtan.
Artık böyle yakışıklı devri artık geçti. Ne var ne yok başkan?
Evet. Çok şükür. Saçları benden gör.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Eksik olmayın abi. Teşekkür ederiz.
Allah utandırmasın bakalım.
Çok sağ olun abi.
Adaylar kim olursa olsun bu destek hani genç çocuklar için sahada olması iyi yani.
Evet. Evet. Yani
Gençlerin biraz da siyasete girmesinden fayda oluyor. Ben kendim görüyorum yani. Genç adamlar için.
aynen öyle. Kim bu zamana kadar memlekete hizmet ettiyse, bir çivi çaktıysa Allah razı olsun.
Evet.
Biz eksikleri
İşte onu demek lazım. Onu demek lazım ha. Onu demek.
tamamlamaya talibiz. İyi bir şey varsa daha iyi nasıl yapılır? Bunu iyileştirmeye talibiz.
Güzel.
Hatalı işler varsa nasıl düzeltilir? Buna talibiz. Yoksa hizmet eden başımızın tacıdır her zaman. Hizmet edenlerden Allah razı olsun.
Abi işte bunu dediğim zaten yerine geliyor iş.
Evet.
Yani takdir etmek lazım. Yani ya iyisini de yapabiliyorsan kendi projelerini ortaya koyup daha iyisini senin kendine yapman gerekiyor.
Tabii. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bu bir hizmet yarışı.
Aynen Allah.
Mevlam kim iyi hizmet edebilecekse ona nasip etsin.
Tabii tabii ki. Evet.
Biz hizmet edebileceğimize inandık, gönül verdik, çıktık. Sizler de inanırsanız inşallah desteklersiniz.
Ya ben Safranbolu'da kullanıyorum. <laughs>
Safranbolu'da da hizmet edecek güzel bir abimiz var.
Evet, Safranbolu'da kim yaptı zaten?
İlyas Karakabak.
Onu duymadım ismini.
İlyas Karakabak, o da güzel efendi bir abimiz. Yani temizdir, düzgündür. Haramdan kaçar, ateşten kaçar gibi. O noktada
Ya öyle olmaz. Devletin içine bak. Devletin malına el uzatmak dünyanın en kötü şeyi.
aynen öyle.
Ben oradan elini zaten uzatmaman lazım.
Aynen öyle.
Yani o ikimizin arasında bir para alışverişi olsa sen bana helalleşiriz.
Helalleşiriz. Ama devletle kimle helalleşeceksin?
Ama devletin elini edemezsin. Edemez. Onu yapmayacaksın.
Ahirete intikal etmiş var, bir de doğacak var.
Ha doğacak.
Kimle helalleşeceksin yani?
Ha, onun için doğan var, ölen var, gelecek var.
Tamam. Tabii.
O da en tehlikelisi.
Hiç kimse helalleşemezsin. Allah devlet malına el uzatmayı diyorum ki nasip etmesin, uzatmamayı.
Allah uzatmamayı, uzatmamayı.
Yani devlet malına el uzatacaksak diyorum, nefes almayı nasip etmesin diyorum yani.
Amin, amin. Bak.
Yani halkımıza buradan çok teşekkür ediyorum. Teveccühleri inanılmaz derecede çok. Bizleri gayet mutlu ediyor, onur ediyor, motivasyonumuzu arttırıyor. İnşallah daha önceki seçimde olduğu gibi bu seçimde de KARABÜK'ÜN parlayan yıldızı Yeniden Refah Partisi olacağız. Biz bu sefer yüksek bir oy oranı almakla kalmayacağız. İnşallah Karabük'te belediyeyi de kazanarak halkımızı Karabük'te özlenen hizmetlerle buluşturacağız inşallah. Yani sahalardaki görüntü bunu gösteriyor. Çok mutluyuz. Şöyle yani esnaf olmamızdan mütevellit zaten esnaflarımız da şahsımızı tanıyor. Biz sadece ziyaret etmiş oluyoruz. Bu ziyaretlerde de kendileri memnuniyetlerini dile getiriyorlar. İçimizden bir kardeşimizin böyle bir görevde yer alması Şehrimize daha hakim, konularını bilen bir insanın olması bizleri daha çok mutlu eder. Hizmet noktasında da derdimizi anlatmada ve anlamada daha fazla katkı sağlar. Bu noktada çıktığımız için bizleri tebrik ediyorlar. Tabi bunlar da bizi memnun ediyor. Biz de layık olmaya çalışacağız. Şehrimize hizmet edeceğiz inşallah. Esnafımızın esasında bizden beklediği çok basit konular. Bir belediyeciliğin asli görevi olan yol bekliyor. İşte bir belediyeciliğin asli görevi olan otopark bekliyor. İşte şehrin temizliğinin daha güzel yapılması, şehrin kozmetiği dediğimiz gezi alanlarımızın güzelleştirilmesi, halkın çarşı içerisinde dediğimiz merkez caddelerde gezerken daha rahat, huzur ve konfor içerisinde gezebilecek alanların oluşturulmasını istiyor. Dolayısıyla bu da belediyeciliğin temel hizmetleri. Yani halen daha bunların istenmesi esasında garip ama bu eksikliği de gösteriyor. Biz bunları tamamlayacağız inşallah. Yol problemlerimiz, otopark problemlerimiz, kirlilik problemlerimiz çözülmüş. Yaşamaktan zevk aldığımız, çarşıda gezerken işte içimizin karardığı değil, içimizde işte bahar coşkusunun yaşandığı, güllerin açtığı bir Karabük olarak inşallah hizmet edeceğiz. Aleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür, sizi sormalı.
Allah razı olsun. Yaramazlık yok.
Allah razı olsun. Allah kolaylıklar versin.
Çalışmaya, mücadeleye devam.
Allah kolaylıklar versin.
Yani şehrimizin problemlerini giderme hususunda vazifeye soyunduk. Ateşten gömleğe talibiz.
İnşallah başkanım. İnşallah hayırlısı olsun.
Diyoruz ki inşallah Mevlam o ateşten gömleği giymeyi, yanmadan da çıkartmayı nasip eder diyoruz inşallah.
Amin inşallah. Aynen. Amin inşallah. Allah yardımcınız olsun başkanım.
Önemli olan o zaten. Bu konuda desteklerinizi istiyoruz.
İnşallah. İnşallah. Fotoğraf alalım.
Yağmurlu bir günde abi yani şimdi.
Bir şey içer misin? Bir şey ısmarlayayım mı? Bir şey ısmarlayayım mı? Bir şey içer mi?
Allah razı olsun. Eksik olma.
Vallahi bak.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Geziyoruz, dolaşıyoruz.
Tamam. Allah yolunu açık etsin oğlum.
Sağ olasın. Var mı emrin?
İnşallah kazanırsan geliriz.
Sağ olasın.
Bir kahve içmeye.
İbrahim de berberlerin arasında milli olan, yani milli olan derken milli takımda değil mi? Berberler milli takımı nasıl anlattık onu?
Şampiyon.
Şampiyonlukları var, şampiyonlukları var bak.
Maşallah ya.
Uluslararası arenalarda bizi temsil ediyor.
Otur. Bir şey ısmarlayayım.
Allah razı olsun.
Vallahi bak.
Eksik olma inşallah. Abim hayırlı işler.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız?
İyiyim hamdolsun, siz sormalı. Allah hoş geldin abi.
Allah razı olsun.
Ne var ne yok?
Yaramazlık yok. Çalışmaya, mücadeleye devam.
Abi esnaf işte, esnaf işte.
Evet. Ünal Sigorta.
Araba sigortası, ev sigortası, özel sigorta var.
Ünal Sigorta ile güvendeyiz.
İnşallah hocam.
Allah razı olsun.
Sigorta varsa sorun yok. Başkanım çay içelim bakayım bize.
Ünal Sigorta ile yarı yolda kalmayız Allah'ın izniyle.
Yok yok, kötü günde.
Yeniden Refah Partisi de yarı yolda bırakmaz.
Biliyorum.
Yeniden Refah Partisi de Allah'ın izniyle çalışır, çabalar.
Biliyorum İsmail abi. İnşallah.
İnanç varsa iman vardır diyoruz biz. İman da tekeden süt çıkartır diyoruz abi.
Kesinlikle.
Karabük'te mucize olur mu?
İnşallah hocam. İnşallah.
Mucizeyi yapacağız.
Ya mucizeden ziyade olur inşallah. Mucize de olur yani, inşallah olur ya.
Evet.
Başka.
Selamünaleyküm.
Yeniden Refah Partisi Belediye Başkanı adayı.
Nasılsın abi?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah razı Abi sağ olun.
Tamam,
Kolay gelsin. Yeniden Refah Partisi Belediye Başkanı adayı Sayın İsmail Özer Bey.
Selamünaleyküm. Abi iyisin inşallah. Yine geldik abi. Ama ben sürekli geliyorum geçiyorum buradan biliyorsun artık. Seçimden seçime değil yani. Sürekli çiğnediğimiz kaldırım burası ve devam edecek Allah'ın izniyle. Desteğini bekliyoruz abi.
Buyurun abi. Yeniden Refah Partisi Belediye Başkanı adayı Sayın İsmail Özer Bey.
Allah kabul etsin.
Buyurun buyurun.
İnşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.